Merhaba millet, ben Ahmet.
Ben de Semih.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir bölümümüzde Speedrunners oynuyoruz. Zaten oyunu... Ne? Ben kendi karakterimi <laughs> seçmemişim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saçma salak bir karakter seçmişim ya. Bu benim karakterim değildi ya. Neyse sizi biraz bekleyeyim. Arkadaşlar hatırladığınız üzere benim karakterim siyahtı. İzlediyseniz bölümleri bilirsiniz. Oyun çok şekil bir oyunda. En üstteki siyah, kırmızılı Semih. <laughs> Kötü oynuyor.
Oğlum ben çok kötü oynuyorum.
Aynen biraz acemi birliğinde. Ben yine birinci olacağım büyük ihtimal. Öldüm mü lan?
<laughs> Öldüm.
<laughs> Kazandım be. Şu tipe bak. Sık çıkan sesleri duydun mu?
Aynen.
Aa, alttan kapı açıldı lan. Abi geçen bölümde salak şeyin kedi midir? Neydi lan? He, kedi. O salak anlatamadım lan. <laughs> Bu arada arkadaşlar yeni serilerim gelecek. Çünkü
Ah takıldım.
iki tane oyun aldım. Sayemde takıldım. Ve o iki oyunun videosunu da çekeceğim yani. Gmod çekeceğim. Counter Strike Global Offensive çekmeyeceğim. Şöyle biraz gitmelerine izin vereyim. Oğlum bana bak lan. Çok güzel oynuyorum.
Oğlum sen bayağı iyisin ya. Öldüm ben yine ilk ölenlerdenim.
<laughs> İlk ölensin oğlum. <laughs>
Oğlum ben bak tek oynadığımda iyiydim de.
He o kolay modda.
Evet ondan dolayı.
Muharrem de kötü oynar bunu. <laughs> Muharrem de buradan saygılar selamlar. Lan! Ha! Lan öleceğim!
Hadi be ölme.
Ah! Kutulara kapattım. <laughs> Hayır!
Öldüm.
Ah! Bir de lan bana kutu fırlattılar.
Kazandı be.
<laughs> Sen boşa kanca atıyorsun. <laughs> O sana çekme geldi, C'ye bas. Çektin mi lan?
Çektim.
O bana da çekme geldi.
Ne oldu lan? Geri tepti. Ya hayır hayır.
Aga sen ne yapıyorsun aga?
<laughs> Hayır. Ya
<laughs> Lan kadın çaldı ya özelliğimi.
oğlum yine kötü oynadım ya.
Boş ver boş ver, zamanla alışırsın. Şu kadın kapıyı açsın da geçek. Hadi lan. Lan kapıyı aç. Lan! <laughs> Kapıyı açmadı şerefsiz. <laughs> Adam anladı beklediğimi.
İşte onu nasıl yapıyorsun ya?
X, Z'ye basılı tutarak zıplıyorsun oralardan. Bak <laughs> yapıyordun tam.
<laughs> Yine öldüm bak.
<laughs> Tam yapıyordun oğlum işte. Lan o özelliği... Aa! Allah!
Hadi hadi.
Hadi.
Çekme gelse oh. Onda da var yalnız çekme.
Z. Yeah!
Sana da.
İşte bu be. Sen hiç kazanamamışsın lan. Oha, gördün mü o pili? Kim çekti lan beni orada? Oo, en öndeyim. Spider-Man'lik yapıyor.
Oğlum bak öldüm ya.
<laughs>
Oğlum niye böyleyim ya? Bak bu kadar kötü.
Salak kadın. Al.
Oo.
Oh yeah.
Ya.
Abi ben karakterimi değiştirmek istiyorum ya. Bir dakika arkadaşlar, karakterimi değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm. Hangisini seçelim? Abi bence bunu seçelim. Benim olduğumu.
Senin olduğunu.
Ha bak, ben siyah kafalı olan.
Hı, evet.
Altta lan işte.
Altta.
Lan.
Oğlum ya.
<laughs> Ya mouse'la seçsene.
Seçtim birini.
Ya yanlışını seçtin yine, aynı bölümü seçtin lan. Ha yok, tamam. Arkadaşlar oyun bu arada indirimden çıktı. Steam'e TL geldi. Şu anda aa yok yok arkadaşlar, şimdi hatırladım. Bir daha indirime girdi. Şu anda oyun 5 lira. Gerçekten 5 lira oyun. <laughs>
Oha. Oğlum.
Manyak öldün.
Hadi. Hadi. Altta kaldım ya.
En altta kaldın. Yeah, işte benim adamım. Bu adamla ben böyle oynarım. Lan! Aa! Öldüm.
Oo ya, ilk defa ölmedim.
<laughs> Sen öldün lan.
İlk defa ilk ölen değilim be.
<laughs> Arkadaşlar 18 TL normal oyunun 5 TL'ye inmiş. Bence bu videoyu az sonra koyacağım ben. İzliyorsanız anında indirin. Şimdi Semih'le beraber Payday çekeceğiz. Tabii o müsait olursa. Payday Days. Ben biraz önce Payday 2'yi aldım. Onun da bir videosunu çekmeyi düşünüyorum. Aa, müthiş hediyeler mi? Mesaj geldi lan Steam'den. <laughs> Müthiş hediyeler yazıyor. <laughs> Abi köpek balığı alamaz oğlum.
Köpek balığı olur.
Kadın çok fena oynuyor. Köpek balığı salak. Ayrıca biraz kasıyor lan oyun. Sen kurdun ya server'ı.
<laughs> Ondan dolayı. Hemen ez zaten.
<laughs> Yok be, şaka yapıyorum.
Aa, bak o olmasaydı alıyordu.
Yok oğlum be ya. Köpek balığı kötü. Bak benim adama bak. Çok esnek. Gerçi bu kadın olabilir. Belli değil yani.
Şuradan şöyle uçayım. Oo.
Oo bak ben de uçtum.
Hop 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 hop. Zil mi çalıyor? Zil çalıyor. Bir dakika arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, biraz önce kapı çaldı.
Ölecek mi zaten? Kesin de.
Abim geldi. Ama az sonra tekrar durdurmak zorundayım videoyu çünkü girecek odaya. Yapacak bir şey yok. Evet, böyle devam ediyor bu oyun. Kazananı söyleriz herhalde oyun sona. Söyleriz. Bir bakıyorsun. Neyse ya, şimdi söylemeyeyim. Sonra söylerim bunu. Neyse arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Az sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, döndük.
Göbek balığı fail.
Evet. <laughs> Durum gördüğünüz gibi iki kere kazandım. O karı kazandı. Semih biraz önce en öndeydi. Ah! Semih! <laughs> Biraz önce en öndeydi. Ondan sonra ben çektim onu. Ondan sonra geri gitti. Ah! Az daha geliyordu.
Oy iyi kaçtı.
Şöyle hadi. Ah! Lan oğlum, senin adam çok havalı ya. Ama benimki en havalısı. Yapacak bir şey yok. Şuradan uçayım. Kafa! Ne? <laughs> Kapattım.
Headshot.
Aa! Şöyle. <laughs> Yine seni çektiler.
Ya kırıyor bak ya.
<laughs> Moon Cracker mıdır? Oha lan. Kadına çelme çaktım. Bu arada arkadaşlar, karakterin rengini değiştirmeyi hiç daha önce oyunda fark etmemiştim. Yeni fark ettim, yemin ediyorum. Kendimi çok kötü hissettim. <laughs> Karakterin istediğiniz rengi yapabiliyor musunuz? Yapabiliyormuşsunuz. Ben bilmiyordum. Allah! Lan!
Hadi be. <laughs>
Aa! Hayır! <laughs> Helal olsun.
Oğlum ilk defa kazandım.
Helal team motherfucker. Şimdi ben birinci olacağım ama. Yapacak bir şey yok çünkü grapple hook var. Aa! Kullanmışım lan, senin çekme var. Hayır! Aa!
Söylemesen bilmiyorsun.
Lan yukarıdan uçtu ya. Şimdi C'ye basıp tekrar... Ah, biliyormuşsun lan. Helal. Helal team forever. Oh yeah. Şu epik hareketlere bak. Şimdi bak şunu izle. Vay! <laughs> Onu ben internetten öğrendim. Öldün mü lan?
Ya bu. Ha?
<laughs> Ölmüşsün.
Öldüm öldüm.
Yeah!
Bak kazan.
İşte ben. <laughs>
Aa kazanmışım be.
Evet, hadi bir bölüm daha atalım, sonra bitirelim videoyu.
Tamam.
Şu kırmızıyı seç.
Bu mu?
Altta bak, benim olduğum.
Ha altta.
Benim kafamın olduğu kırmızı. Mouse'la seç, mouse'la.
Hiç görmüyorum oğlum bak.
Mouse'la seç. Heh o. Alttaki heh heh.
Ha bu.
O senin tipin çıktı lan. Nece yazıyor lan bu böyle? Ay, bir de beta sürümü olacak ha. Uğraşmamışlar adamlar.
Sen ne yapıyorsun oğlum orada?
<laughs> Neredeyim?
Ah.
Aa! Çekil lan önümden. Yeah, ıskaladı.
Hadi be.
<laughs>
Ah.
Öldünüz mü lan? İkiniz de. Oo.
Bak map'i ilk defa oynadım ama ben.
Köpek balığı adamla ben kaldım. Ben üçüncüye falan oynuyorum. Ben bu oyunu 6 saat oynamışım ya. Ve salak.
Çekme var.
Oh, çekemez o beni. Üst kata çıktım be, hadi. Bu arada çekmeleri... Oo! Oo! Hadi. Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Hayır!
<laughs>
<laughs> Oh. <laughs> Mapı göremedim ya.
Mal gibi düştün.
Aa! Yere düştüm lan. Kazandım.
Oo, kazandım be.
Şansınız. Lan ya. Dur dur. Şunu kafana... Aa, bitmiş lan. O adamı vuramadın lan. Oğlum en arkaya attın beni. Dur lan, yetişeceğim size oğlum. Şöyle o lan! Hayır! <laughs> Öldüm ya. Çabuk koş koş. Hadi sen kazan böyle. <laughs> Nasıl
<laughs> Hadi. Ya. Oğlum niye orada çıkamadım ben?
<laughs> Nasıl tırmanıyorsun oğlum sen öyle? Mal gibi tırmanıyorsun lan. Bak böyle tırmanacaksın.
Benim adam yavaş ya.
Oo! Öldüm lan. Kadın yine kazandı.
Ya. Bak kız kazanmasın bir daha.
Karı yine. Aynen, karı bir daha kazanırsa bitti. Oo, drill geldi.
Tamam tamam sende.
Yok oğlum belli. Oha, tüm engellere takılırsam ben de...
<laughs> Hadi hadi. Ya oğlum ben niye orada öyle gittim ya?
Lan! Aa!
Yok kız kazanmaz, yok kazanamasın o.
Oo, OP hareketler!
Onu nasıl yaptın? <laughs> Orada geri düşmesen var ya.
Aa! <laughs> Çok güzel hareketler yaptıydım ya.
Oğlum çok iyi gidiyordun ya.
Lan! Havaya fırlattın beni. Dur dur geliyorum dur. Dur dur bekle, seni çok güzel bir şey bekliyor. Hadi be. <laughs> Iskaladım. <laughs> Aa! Kafa attım lan.
Bak eğer orada yine öyle gidersen var ya.
Hayır! Senin yüzünden. Şimdi ona kazandırma sakın.
<laughs>
Sakın ona kazandırma.
Abi sakın. <laughs> Geldi beni öldürdü ya. <laughs> Kay kay oğlum kay, kafa atma. Lan seninki karın üstü kayıyor lan. Hadi hadi. Oo!
Şey gibi.
Ben daha hiç kazanamamışım lan.
<laughs> Sen bu sefer bayağı
OP'li izliyorlar.
<laughs> ben yapamadım be.
Bu kız ne yapıyor lan? Yeah!
Oğlum kız ne yaptı orada?
<laughs> Aynen lan.
<laughs> Oğlum ip çekmedi lan seni.
Oha lan Semih'e bak. Semih'ten OP hareketler. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmedim. Semih birinci olacak galiba bu el.
İnşallah. Hadi.
Hadi lan oradan. Ben olacağım.
Ya olmadı be.
<laughs> Şuraya sizi de kilitleyeyim bari.
Adam dalga geçti ya.
Aa! Oha Semih.
Gitsem kesin kazanırmışım ya.
Oo helal team. Yeah!
Hayır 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 hayır.
Yeah! Hadi. <laughs> Ezeli kavga. Yeah!
Havada kaldım ya.
İşte bu be. İşte ben.
Of.
Oha ben nasıl uçtum lan orada? Spider-Man. Muharrem Sniperman demişti lan. Oha hadi.
Aynen aynen. O videoyu izlemiştim.
Aa! Hayır! İkimiz. <laughs>
<laughs> Ne yaptım oğlum ben? Oğlum ne yapıyorum? <laughs> Oğlum ne yaptım?
Dur dur şu taraftan gidelim dur. Aa! Aa!
<laughs> Kazandım sonunda be.
Bravo. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen yorum bırakın, like atın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.